Tamlama ve mülkiyet ifade eden her türlü ı, i ve s, si eklerindeki okutucu y harfleri kelimenin bu eki takiben bir hal eki alması halinde düşer. Yani mesela başı, tabii ki sonda şından sonra ı sesini ifade eden y okutucusu gelir. Başı. Ama kelimenin üzerine ek alımı devam ederse başı, başını ne olmuş? Şından sonraki y burada düşmüş. Çünkü nun geliyor orada. Nundan sonraki n okunduğu için ı sesini göstermesi için yine o y okutucusu gelir. Yani bu aradaki y düşer. Ek alımı devam edince. Başı da başı, başını. Şından sonraki y düşer. Başının olursa başının, o zaman buradaki y de düşer. Yani ek alımı devam ettikçe sondaki y okutucusu yazılmaz. Bunlar hal eki. Dedesi mesela dedesi. Tabii ki sadece dedesi olsaydı sinden sonraki y yazılacaktı ama dedesinde ne olmuş? Ek alımı devam etmiş. Oradaki y'yi göremiyoruz. Dedesinde. Dedesini. Dedesini. Zaten ilk hecede biliyorsunuz H okutucusu gelmez. Birinci daldan sonrakini yazmıyoruz. Dede, sini. Dedesi olsaydı sinden sonra tabii ki y gelirdi ama sini olduğu için ek alım devam ettiği için birinci y, sinden sonraki y yazılmamış. Nun ve sondaki y yazılmış. Elinde. Eli olsa sadece, adamın eli olsa lamdan sonra y okutucusu gelmeli mutlaka. Ama ek alımı devam ediyor. Elinde olunca o y'yi artık yazmıyoruz. Elini yine aynı şekilde lamdan sonraki y yazılmıyor. Çünkü ni eki gelmiş. Fakat bir kelime dır eki aldığında bu bir hal eki olmadığı için oradaki y okutucusu terk edilmez, düşmez. Sonudur. Mesela son, son. Kafın önüyle yazılır. Sonu, dur. Dur eki, dırdır eki geldiği zaman da buradaki y'yi atamayız. Üçüdür. Üçüdür.
Çünkü atsak üçtür olur. Anlamda bir değişme olur. Üçüdür. Beşidir. Beşidir. Başıdır. Buradaki y de atılmaz. Dır direki gelince. Birisidir. Birisidir. Buradaki şu y aslında şuradaki sinden önceki y'nin noktaları şuradakiler. Biri şurada sini uzatmış. Birisi y var. Dir. Birisidir. Yaprağıdır. Yaprağıdır. İle, idi, ise, imiş gibi elifleri düşerek kendinden önce gelen ve y okutucusu ile biten bir kelimeye bitişik yazılabilen benzeri birleşik kelimelerde tek okutucu y harfi yeterlidir. Başıyla, yani başı ile şeklinde aslı ama bir kaynaştırma olmuş. Başıyla olmuş. Başı sonda y ile bitiyor. Başı, şundan sonra y var. İle'de de elifi düşünmediğimiz zaman yine y ile, yani iki tane y ardarda geliyor ama bunların bir tanesi yeterli. Burada iki tane y yazmıyoruz. Başıyla şeklinde tek y ile. Bilgiyle, bilgi ileden bilgiyle. Keften sonra y varken bir de ilenin y'si geliyor. Burada tek y okutucusu yeterli. Bilgiyle. Birisiydi. Birisi idi aslı. Birisiydi şeklinde olmuş. Yine burada da tek y okutucusu yeterli. Doğru ise, doğru t ile yazılır. Doğru şeklinde. Sonunda da y vardır zaten. Aslında y vardır. Doğru, doğru şeklinde. Doğru ise, bir de ise gelmiş sonra. Burada tek y yeterlidir. Oymuş. O imişten oymuş. Mış mış eki, mim ve şın var. Verdiyse, verdiyse, verdi iseden verdiyse. Demek ki bu şekilde tek y yeterli oluyor. Aldıysa, aldı iseden aldıysa. Evet. Bir de yine y okutucusu ile ilgili, y harfi ile ilgili bir maddede içinde okunan y harfi ile okutucu y harfleri bulunduran kelimelerde normalde icap ediyor gözüken 3 adet y harfi yan yana kullanılmaz. Bu gibi harflerde çift y harfi yeterlidir. Yani 3 tane y harfini gerektiren durumlarda en fazla 2 tane kullanabiliriz. Mesela sıyır. Sıyırmakta sattan sonra bir ı sesini ifade eden y var. Bir de yır derken y'yi y okutucusuyla göstermemiz lazım. I sesi olduğu için y'yi y ile göstermemiz lazım. O zaman 3 tane y olur. Ama bunu yapmıyoruz. Sadece 2 y koyuyoruz burada. 2 y yazıyoruz. Sıyır.
Cıyırtı, cıyırtı. Yine aynı şekilde yır sesi var orada. Burada da cı'da da Y okutucusu olduğu için 3 tane Y yan yana gelemeyeceği için 2 Y ile yetiniyoruz. Cıyırtı. Kıyım, kıyım. K'dan sonra yani kaftan sonra zaten Y var. Yım'da da normalde tek başına gelse belki 2 tane Y olur ama öncekiyle birleştiği için kıyım 2 Y ile yazılır. Kıyı. K derken kaftan sonra zaten bir Y gelmesi lazım. Y derken de Y'yi Y okutması lazım. Y'ye yani Y harfine Y okutucusu gelmesi lazım. 3 tane Y yapar. Ama burada 2 Y ile yazıyoruz. Kıyı. Yiyecek. Yemek derken biz yemek olarak biliyoruz ama yemektir aslı. Yani Y'den sonra bir Y okutucusu vardır. İ sesini ifade eder ilk hecede. Burada bir de yiyecek. Bir de Y eki daha gelince artık 3 tane Y gelemeyeceği için bu şekilde yiyecek şeklinde 2 Y'li 2 Y'li yazılır. Bıyık bir diğer örnekte. Bıyık. B'dan sonra yani B'den sonra yine B'den sonra zaten bir Y vardır okutucu. Yık derken de normalde 3. Y'nin gelmesi lazım ama 2 Y ile yazılır. Bıyık.